Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz dostlarım, inşallah bugünkü dersimiz Âli-imran suresinin 23. ayetiyle devam edecektir. Allahu Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Elem tera, bakmadın mı, görmedin mi? Tenzur, yani bakmadın mı, görmedin mi ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam? İlellezine, o kişilere ki utu nasiben, kendilerine bir pay verilen, hazzan minel kitabi, yani Tevrat'tan kendilerine bir pay verilen, Tevrat'tan kendilerine bilgi verilen o kişileri görmedin mi? Ki münafıklardan bahsediyor Allahu Teala. Yud'avne halun bir durum ekidir. Yani çağrıldıkları halde ila kitabillahi, Allah'ın kitabına, ki liyahkume beynehum, aralarına hüküm versin diye o Allah'ın kitabına çağrıldığı halde o kişileri görmedin mi? Sümme yetevella ferikun minhum. Onlardan bir grup o Allah'ın hükmünden yüz çevirdiler. Ve hum mu'ridun. Zaten onlar yüz çevirenler idiler. An kabuli hukmihi. O kitabın hükmünü kabul etmekten zaten yüz çeviren bir kavim idiler. Nezele fil Yehudi. Yahudiler hakkında bu ayetle alakalı rivayetler vardır. Müfessir Hazretleri bu rivayeti seçmiştir. Nezele fil Yehudi, Yahudiler hakkında inmiştir bu ayet. Zena minhum isnani, onların içinden iki kişi haşa zina yaptılar. Fetehakemu ilen nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam'a hüküm vermesi için gittiler. Fehakeme aleyhime bir racmi. İkisine recimli hüküm verdi. Feebev, ne yaptılar? Bunlar yani kabul etmediler. Feciye bit Tevrati, Tevrat getirildi. Fevucide fiha, ve içinde bu recim hükmü vardı. Feruccime ve recim edildiler. Fegadibu ve dolayısıyla kızdılar. Onun için bu ayet nazil olmuştur. Zaliket tevelli vel i'rat. Bu Kur'an'ın hükmünü kabul etmeyip ondan yüz çevirmek şu sebepten dolayıdır. Bir sebebi ennem, buradaki bazı sebebiyedir. Ennehum kavlu demelerinden dolayıdır. Yani bir sebebi kavlihim, sözlerinden dolayıdır. Böyle rahatça yüz çevirmelerinin sebebi. En len temessenen naru illa eyyamen ma'dudat. Bize ateş ancak belirli birkaç gün dokunacaktır. Ancak biz belirli birkaç gün cehennemde kalacağız sözü onları bu yüz çevirmeye itiyor. Yani erba'ine yevmen, yani 40 gün bize de cehennem ateşinde kalacağız sözü onları kandırıyor. Müddete ibadeti âbâihimil icle. Atalarının o buzağa taptığı müddet kadar, yani 40 gün azap göreceklerini ne yapıyorlar, söylüyorlar. Sümme ondan sonra tezûlü anhum. Onlardan bu azap ne olacak? Kalkacak diye Bu şekilde söylemeleri işte bu neyin sebebi oluyor? Bu Allah'ın kitabının hükmüne yüz çevirmelerine sebep oluyor. Ve garrahum fi dinihim mutaallikun bi kavlihi ma kanu yefterun. Yani ma kanu yefterune fi dinihim, dinleri hakkında söyledikleri o yalanlar onları ne yapıyor? Mağrur ediyor, onları kandırıyor. Min kavlihim zalike, bu şekildeki sözleri, bunları söylemeleri dinleri hakkında bu şekilde söylemeleri onları maalesef kandırıyor. Fekeyfe haluhum, onların durumu nasıl olur? İn izâ ne zaman cema'nâhum liyevmin, yani fi yevmin, onları bir günde topladığımızda ki la raybe, la şekke fihi, kendisinde şüphe olmayan o günde onları topladığımızda onların durumu nasıl olur? Ki huve yevmul kıyamet, kıyamet günüdür. Bir de ve uffiyet kullu nefsin min ehlil kitabi ve gayrihim, kitap ehlinden veyahut da onların dışındaki her şey, herkese hakları verildiğinde ceza mâ kesebet, yani elde ettiklerinin karşılığı kendilerine, herkese verildiğinde ki amilet min hayrin ve şerrin, hayır veyahut da şerrin ne işledilerse herkesin hakkı verildiğinde ve onları o gün topladığımızda onların durumu nasıl olur? Ve bu haldeyken ve hum eyinnâs, insanlar la yuzlamun ve zulüm edilmedikleri halde herkesin hakkı verildiği ve onlar o güne toplandığında onların hali nasıl olur? Binaksı hasenetin, nasıl zulüm edilmezler? Yani iyiliğinin eksiltilmesiyle ev ziyadet seyyiyetin veya da kötülüğünün fazlalaştırılmasıyla hiçbir şekilde hiç kimse ne yapılmaz? O gün zulüm edilmez. Onlar kendisine haksızlık yapılmaz. Ve nezelet, ayet nazil oldu, şu gelecek ayet. Lemmâ ne zaman ki vaaden nebiyyü aleyhisselatü, Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam söz verdi. Ümmetehu, ümmetine mülke saltanatının Faris ve Rum, Faris ve Rumların saltanatını söz verdi. Fakâlel münâfikûn, münafıklar dediler ki heyhate, yani bu uzak bir ihtimaldir, böyle bir şey olamaz dendiği zaman şu ayet nazil oldu. Kul, söyle ey Muhammed. Allahümme, ya Allah, ey Allah'ım, malikel mülki, ey saltanatın sahibi Allah'ım, tu'ti verirsin, tu'ti verirsin, el mülki sen saltanatı, men teşâ'u min halkike, mahlukatlarından, yarattıklarından istediğine sen verirsin. Ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ, istediğinden de sen o mülk saltanatı alırsın. Ve tu'izzu men teşâ'u, istediğini aziz kılarsın bir itaihi, ona vererek. Ve tuzillu men teşâ'u, istediğini de zelil kılarsın bi nez'ihi minhu, o saltanatı kendisinden alarak. Biyetike bi kudretike, senin kudretindedir.
Biyedikel hayru. Bu hayridir aziz dostlarım, yanlıştır. Senin kudretinin elinde, senin kudretindedir hayır ve şerru. Hayır ve şer senin gücündedir. İnneke muhakkak ki sen ala kulli şeyin kadir. Her şeye gücü yeten zatsın. Tulicu sen girdirirsin. Tudhilul leyle fin nehari. Geceyi gündüze girdirirsin. Ve tulicun nehara tudhilu girdirirsin. Gündüzde fil leyli geceye girdirirsin. Dolayısıyla feyezidu kullun minhuma o gündüz ve gecenin her birisi fazlalaşır. Bima nakasa minel ahir. Diğerinden, yani diğerinin eksilmesiyle diğeri ne olur? Fazlalaşır. Ve tuhricul hayye minel meyyiti. Sen ölüden canlıyı çıkartansın. Kel insan ve tair, insan ve kuş gibi. Mesela minel nutfati, o et parçasından nutfeden oluyor insan. Vel beydati, o kuş da yumurtadan oluyor. Mesela bunlar cansız şeylerdir. Ve tuhricul hayye ve tuhricul meyyite ken nutfeti vel beydati, nutfe ve yumurta gibi bu cansızları da çıkartırsın. Minel hayyi, canlıdan çıkartırsın. Ve terzuku, sen verensin, veriyorsun men teşâ'u, istediğine, bi gayri hesap, hesapsız istediğine veriyorsun ya Rabbi. Ey rızkan vasi'an, geniş bir rızık veriyorsun ya Rabbi, bizlere de ver. La yettehizul müminune, müminler edinmesinler kafirine, kafirleri evliyâe. Dost edinmesinler ki yuvalûnehum, yani kendilerini sevdikleri dostlar edinmesinler. Min duni gayri dışında müminin, müminlerin dışında kafir olanları dost edinmesinler. Ve men yef'al zâlike, kim bunu yaparsa, yani yuvalihim, bu kafirleri dost edinirse, feleyse yoktur min dinillahi, Allah'ın dininde fi şeyin, yani böyle bir şey yoktur. İlla ancak en tettekû minhum, korkarsanız, yani sakınmak için minhum onlardan tuqa, yani onlardan bir korkudan, yani bir kötülüklerinden dolayı sakınırsanız onda sıkıntı yoktur. Bu tuka mazdaru takaytu. Azizim bu da itteka. Burada bir hemze vardır. O hemze yanlıştır. Mazdaru takaytuhu, yani korkmak manasında. Ey tehafu mehafeten, yani bir kötülükten korkarsanız felekum, sizin için caizdir. Muvalatun bil lisani, sadece dille onlarla dost olmanız caizdir. Dunel kalbi, kalp yani samimi bir şekilde hakikaten dost olmamak kaydıyla, kalbi bir şekilde değil. Tabi ve haza bu kable izzetil İslam. Daha İslam ve aziz olmadan önce, İslam yani yücelmeden önceydi. Ve yecri, bu hüküm gene geçerlidir. Fimen, o kişi hakkındaki huve fi beledin ki leyse kaviyen fiha. Kendisinde güçlü olmadığı beldelerde. Mesela Müslümanların Kafirlerin çok olduğu beldelerde yaşayan o müminler için bu hüküm de geçerlidir. Ve yuhazzirukumullahu, Allahu Teala sizi korkutur, yani sizi sakındırır. Yuhavvifukumullah, Allah sizi sakındırır nefsehu kendisinden. Nasıl kendisinden? En yagdibe aleykum in valeytuhum. Onlarla dost edindiğiniz zaman Allahu Teala size gazap etmesine sizi sakındırır. Yani yapmayınız ki Allah size gazap etmesin. Ve ilallahil masir, ve dönüş Allah'adır. El merci'u, dönüş Allah'adır. Dolayısıyla feyucazikum, Allah yaptıklarınızın karşılığını verecektir. Kul, söyle ya Muhammed, lehum onlara, in tuhfu eğer gizlersiniz, ma o şeyleri ki fi sudurikum, yani göğsünüzdeki olan şeyleri gizlersiniz. Göğüsten maksat kulubikum, yani kalbinizdeki şeyi saklasanız da, min muvalatim onların dostluğu olan o kalbinizdeki şeyi saklarsanız da, ev tubduhu yani tuzhiruhu onu açıktan da yapsanız, ya'lemullah Allah Teala onu bilir. Ve huve ya'lemu ma fis semavati ve ma fil ard. Allah Teala gökte ve yerdeki her şeyi bilir. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Ve Allahu Teala her şeye gücü yetendir. Ve minhu o gücünün yettiklerindendir. Ta'zibu men o kişiyi azaplandırmak, cezalandırmak ki ve lahum kafirlerle dost olan kişileri azaplandırmak, yani onlara ceza vermek, onlara azap vermek de Allahu Teala'nın kudretinin dahilindedir. Aziz dostlarım, bugünkü dersimiz bu kadar. Allahu Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebi'il ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.